Yeniden ve tekrardan içeriden bildiriyorum arkadaşlar. İlahiyat ne değildir?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine ben.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Meryem. İlk defa izliyorsanız. Bir ilahiyat mezunu olarak, Marmara İlahiyat mezunu olarak bu konuda video çekebilecek yetkin kişilerden birisi olduğumu düşünüyorum. <laughs> Abarttım. Neden video çekmeyeyim diye düşündüm. Zira İlahiyat Fakültesine dair yanlış beklentilerin olduğunu tespit ettim. Hem okurken hem mezun olduktan sonra. Dolayısıyla dedim ki biraz insanları bilgilendireyim, bilinçlendireyim bu konu hakkında. İlk olarak ilahiyat fakültelerinin resmi şekilde YÖK'te, işte üniversite sayfalarında yayınlanan ilahiyat fakültelerinin misyonu neymiş? Kardeşim bu ilahiyat fakülteleri zaten ne vaat ediyormuş? Bunu bir sizlere aktarmak istiyorum öncelikle. Dini ilimleri çağın bilimsel yöntemleriyle öğreterek hem bilgili hem de ahlaklı bireyler yetiştirmek ve dini anlayış ile toplumsal yaşantı arasında köprü görevi kurmak. Yani İlahiyat Fakültesinin zaten bize vaat ettiği şey bu. Şuraya da bunu cümle olarak yazarım zaten. Peki YÖK'te yayınlanan ve İlahiyat Fakültelerinin sayfalarında yayınladığı bizim misyonumuz ne dediğimizde karşımıza çıkan şeyler ne? Bunları da size beş maddede özetleyeceğim. İlk olarak İslam dinini akademik olarak araştırmak ve öğretmek İlahiyat Fakültesinin misyonu. Burada akademik olarak kısmının altını çizmek istiyorum. İkincisi, topluma din hizmeti sağlayacak, sunacak bireyler yetiştirmek. Zaten bu bildiğimiz bir vazifesi. Üçüncüsü, maddiyat ve maneviyat arasında dengeli bir ilişki kurabilecek, köprü kurabilecek entelektüeller yetiştirmek. Bu da yine önemli ve yıldızlanması gereken bir misyon. Dördüncü misyonu, farklı din, kültür ve toplumlarla e, iletişimler, diyaloglar geliştirmek. Bu ilahiyat fakültelerinin evrensel boyuta kapı aralamasını sağlayan misyonu bu arada. Son olarak da ahlaki, kültürel, toplumsal değerlere bağlı bir akademik ortam oluşturmak. Kulağa ne kadar güzel, tatlı, anlamlı gelen misyonlar, farkındasınız değil mi? <laughs> Yani demem o ki arkadaşlar, klasik medrese usulü eğitimle modern akademik eğitim arasında bir denge görevi görüyor ilahiyat fakülteleri. Ee, ama benim nacizane gözlemim şu şekilde: sayıca fazla olan, yani gerçekten her şehirde Üniversite olan her şehirde mutlaka ilahiyat fakültesi var. Ki birden fazla olan çok fazla şehir var zaten. Sayıca fazla olan ilahiyat fakülteleri an be an, gün geçtikçe niteliklerini kaybediyor. Bu eleştirebileceğimiz başka bir yönü. Konumuza geri dönecek olursak, öğrenciler yanlış beklentilerle ilahiyat fakültesine geliyorlar. Daha sonra hayal kırıklığına uğruyorlar ya da daha farklı duygular yaşıyorlar, kötü duygular yaşıyorlar. Bunu kendi Müslüman temsiliyetlerine yansıtıyorlar. Yani ilahiyat mezunu olarak taşıdıkları temsiliyet vazifesinin, temsil görevinin bilincini kaybederek o da mezun şöyle yapıyor, bu da mezun böyle yapıyor, benden kime ne o zaman gibi bir düşünceyle o sisteme olan inançsızlığını, gördüğü, gözlemlediği, hayal kırıklığına uğradığı yanlış durumları e, insanlara kötü lanse ediyor. Ve bence toplum da bu sebeple bak şu da Müslüman ama ne yapıyor diye işte bizim arkamızdan eleştiriyor. Bu noktada temelde işte ilahiyat fakültesine dair beklentiler ne olmalı? İlahiyat mezunları aslında ne, hangi donanımda mezun oluyor? Size biraz bundan bahsedeceğim. İlahiyatları eleştirenleri buraya alalım. Güzel güzel size açıklayacağım. Yeniden ve tekrardan içeriden bildiriyorum arkadaşlar. İlahiyat ne değildir? <laughs> Birincisi, dört beş sene boyunca sadece klasik İslami ilimleri alacağınız, ibadet formüllerini ezberleyeceğiniz, fetvalardan fetvalara koşacağınız bir okul değil. Eğer bu beklentiyle İlahiyat Fakültesine giderseniz saatlerce Kant'ın felsefesini size anlatmaya çalışan hocayla karşılaştığınızda dersiniz ki ben okul bırakacağım <laughs> galiba. Bu yüzden farkında olun, İlahiyat böyle bir bölüm değil. İkincisi, eğer doğru neymiş, yanlış neymiş öğreneceğim. Yani bizimkiler bir şeyler söylüyor ama bakalım doğrusu neymiş diyerek İslami ilimlere ya da ilahiyata gidiyorsanız çok üzgünüm. Ama gerçekten böyle bir şey öğrenmeyeceksiniz. Kur'an'daki işte ahkam ayetleriyle diğer ayetlerin birbirine oranı gibi düşünün. Yani size doğrudan net bir şekilde şunun doğrusu şudur, yanlışı budur denilen yüzde on, yüzde yirmi, hadi iyimser bir oran veriyorum. Geri kalan tüm kısımlar için sık sık, neredeyse sürekli mezun olana kadar şunu duyacaksınız. Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. İşte bu cümleden hareketle anlayacaksınız ki İslam'da, İslam'ın yaşanması noktasında işte hakikate giden yolda aslında gerçekten birçok yön var, birçok çeşit var, birçok e, seçenek var. Ve alimler de bunları gayet kullanmış, işte anlatmış, yaşamışlar. Siz bunları öğreneceksiniz. Oradaki mantığı kavrayacaksınız aslında.
Ve eğer istiyorsanız ki işte İslam'ın iki artı ikisi eşittir dördü bana orada öğretsinler. Zaten net olan kısmı öğreneceksiniz ama muhtemelen karşılaştığınız ucu açık diğer derya deniz olan kısım gözünüzü korkutacak eğer böyle bir beklentiyle gidiyorsanız. Yani arkadaşlar, ilahiyat size hakikate gitmenizi sağlayacak o yolu gösterecek. Ama hakikat şudur, burada bunu yapman gerek, Müslüman şöyle yaşar diye net ve böyle çok katı kuralları olan bir sınır çizmeyecek. Tabii gerçek bir ilahiyatta okuyorsanız. Üçüncü yanlış olan ilahiyat beklentisi, orası Darül Erkam olmayacak arkadaşlar. Orası daha önce deneyimlediğiniz kız Kur'an kursundaki o müthiş muhabbeti içeren, müthiş teslimiyet içeren, kuşluk namazlarının kılındığı, herkesin haremlik selamlığa dikkat ettiği bir yer olmayacak. Farkındasınız ki kız erkek karışık eğitimin verildiği bir fakülteye gideceksiniz, gideceksiniz. Her ne kadar ilahiyat fakültesine gidiyor olsanız da. Ve bu fakülte de kendi içerisinde bir sisteme sahip. Yani uyması gereken yönetmelik kuralları, kendi üstleri, hocaların yaptırımları, birçok şey var. Yani sunum yapacaksınız, grup ödevleriniz olacak, ortak bulunmanız gereken faaliyetlerde yer alacaksınız, kulüp etkinliklerine katılacaksınız bazen. Ve göreceksiniz ki orada hayal ettiğiniz, yani eğer öyle bir beklentiyle gidiyorsanız, hayal ettiğiniz haremlik selamlık hassasiyeti belki de sizin düşündüğünüz kadar uygulanmayacak. Ya da uygulanacak ama saman altından su yürütülecek ve buna da çok sinirleniyor olabilirsiniz. Yani beklentinizi bu noktada minimal tutmaya çalışın. Oraya gelenler de tıpkı senin gibi benim gibi liseden mezun olup İslam ilimleri öğrenmek isteyen, hataları olan, yanlışlar yapabilen, bazı şeyleri yanlış görmeyip gayet tabiaten bu olması gerekiyormuş gibi yapan ya da zaten o şekilde inanmayan, inancını o şekilde göstermeyen birçok kişiyle karşılaşacaksınız. Ve bunlar aslında gayet doğal. Yani oraya geldiğinizde ashabla karşı karşıya kalacakmışsınız gibi bir beklentiye girmenizi tavsiye etmem. Ama kıyaslayacak olursanız tabii ki diğer fakültelere oranla çok daha maneviyatı yoğun bir ortamda olacaksınız. Tabii ki birçok kişi birçok şeye daha çok dikkat ediyor olacak. Ama bu yanlışların olmadığı ya da bastırılan bazı yanlışların, gizlenilen bazı yanlışların olmadığı anlamına gelmiyor. Bu konuda biraz farkındalık sahibi olarak oraya gitmenizi tavsiye ederim. Bu maddeyi şununla da bağlamak istiyorum. İlahiyat okumanın size yüksek bir maneviyat vereceğini, yani oradaki ortamın öyle olacağını ve size bunu kazandıracağını düşünüyorsanız yine yanılıyor olabilirsiniz. Çünkü bu sizin kişisel manevi, imani bir gelişim süreciniz.
İlahiyat Fakültesi bu noktada sizin için sadece bir araç olabilir ve o aracın şoförünün siz olduğunuzu hiçbir zaman unutmamanız gerekiyor. Oraya gelen herkes dediğim gibi ne ashabtan, sahabeden birileri ne de alim ya da evliya. Sen ben gibi normal insan ve öğrenmeye gelmişler. Herkesin her öğrendiğini hemen uygulayıp uygulayamadığı da meçhul biliyorsunuz ki hiçbirimiz öyle öğrendim bu hadisi yarından itibaren artık yaşayacağım ben Hazreti Ömer gibi dediğimizde bunu ne kadar yapabiliyoruz tartışılır. Dolayısıyla manevi yolculuk noktasında da İlahiyat Fakültesi sizler için bir araç olabilir. Ama bunu ne kadar değerlendirdiğiniz size kalmış. İlahiyat mezunu olan insanlara da işte ilahiyat mezunu nasıl böyle yapıyor demeniz saçma diğer eleştirenlere söylüyorum. Zira orada bize verilen şeyleri ne kadar aldığımız bizimle alakalı bir durum. Fakültenin eğitim sistemiyle ya da öğretilen ilimlerin eksikliğiyle değil. Bunun ayrımını yapabiliyor olmak gerekiyor. Beşinci maddemiz. Arkadaşlar bu en önemli maddelerden birisi. Yanlış beklentiyle gelirseniz bocalayacağınız en önemli maddelerden birisi. Eğer ilahiyat okumanın kolay olduğunu düşünüyorsanız, <laughs> yani özür dilerim gülmeden edemiyorum. Kolay değil. <laughs> Yani daha net ne kadar söyleyebilirim bilmiyorum ama gerçekten kolay değil. Göreceğiniz çok fazla ders var. Anlamanız gereken çok fazla düşünce var. Yani insanlık, yani din insan var olduğundan beri var olan bir şey. İnanmaktan bahsediyoruz. İnançlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla siz yani dıdısının dıdısını da göreceksiniz. Onun ne düşündüğünü, onun neye yansıdığını, onun nasıl evrildiğini, sosyolojik çıktılarını, psikolojik girdilerini, her şeyini öğreneceksiniz. Ve bu noktada ilk başta uyardığım gibi her sene tefsir dersi göreceğinizi, her sene hadisle ilgileneceğinizi, fıkıhla ilgileneceğinizi düşünüyorsanız yanılırsınız. Çok daha e, sosyal bilimlere gireceğiniz bir eğitim sistemi içerisinde olacaksınız. O yüzden dikkatli olun. <laughs> Kolay da değil ayrıca. Diğer bir yanlış beklenti de şu. İlahiyat mezunu olduğunuzda eğer böyle bir müftülük yetkisi gibi böyle hani haramı helali hemen ayırırım, her şeyi öğrenirim gibi bir beklentiyle giriyorsanız bu da yine tamamen sizin çabanıza kalmış bir şey. İslami ilimler çok külliyatı yoğun bir içeriğe sahip olduğundan dolayı bizlere sadece öğrenilmesi gereken, işte merak ettiğimizde, uzmanlaşmak isteyeceğimizde temel bilgisine sahip olabileceğimiz kadarını öğretiyorlar aslında. Dolayısıyla bir müftülük beklentiniz varsa arkadaşlar zorlu bazı eğitimlerden geçip mezun olduktan sonra da çalışmalar yapmaya devam etmeniz gerekecek. Öyle hap niyetine ilahiyat mezunu olunca hani bütün bilgiler, fıkıh bilgileri, ne bileyim hadis bilgileri yüklenmeyecek. Bunlar gerçekten tamamen sizin çabanıza bağlı. Yedinci maddemiz. İlahiyat mezunu olduğunuzda çok kolay bir şekilde iş sahibi olabileceğinizi düşünüyorsanız.
Yani cümlemi gülmeden tamamlayamadım. Öyle söyleyeyim. Hani <laughs> her mesleğin zorluğu vardır. Tabii her atama zordur falan. Tabii de arkadaşlar yani zaten işte bir sene hazırlık okuyorsunuz, dört sene bütün İslami ilimleri almaya çalışıyorsunuz. Hocalarınız olabildiğince zorluyor. Üzerinizde bir temsiliyet yükü var. Zaten Müslüman olduğunuz için daha iyisini yapmaya gayret ediyorsunuz, ediyorsunuz. O seneler içerisinde formasyon dersleri alıyorsunuz. İşte eğitim araçları, öğretim materyalleri, her şeyi hatmetmişsiniz. Çalışıyorsunuz, K P S S'ye giriyorsunuz. Sonra diyorlar ki dur bu yetmez, iki sene daha eğitim vereceğiz biz sana diyorlar. Yetmez. Ne yetmez? Zaten K P S S'de bu alandan K P S S'ye giren zibilyonlarca öğrenci ve mezun var. Üzerine bir de sen iki sene daha eğitim koyuyorsun. Abi yapma, kapat ilahiyatların yarısını. Formasyonu daha kaliteli hale getir. K P S S puanlarında e, ne bileyim alımları arttır. Nitelikli öğretmen al. O zaman gerek kalmaz. Mülakatlarda kayırma yapma. İlk bine girmiş öğrenci mülakatla sıralaması on bine düşmesin. Bak o zaman nasıl gayet güzel ilahiyat mezunları sizin böyle e, halkı yeniden canlandırıyor, ihya ediyor. <laughs> Sinirlendim. E, arkadaşlar gerçekten düşündüğünüzden çok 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 daha zorlanacak olabilirsiniz deyip gözünüzü korkutmak istemiyorum. Yapanlar var. Helal olsun aslanlarım, canım hocalarımız. Ama ve lakin e, muhtemelen lanse edildiği kadar, yani sizin şu anda düşündüğünüz kadar kolay olmayacak. E, bu yeni gelen sistem nasıl çalışılıyor, nasıl atanıyor falan, bununla alakalı yine dönem arkadaşlarımdan Gülnihal bir video çekmişti yanlış hatırlamıyorsam. Onun linkini de açıklamaya bırakırım. Eğer detaylı merak ediyorsanız hem kanalını incelemiş olursunuz hem de e, bu konuda bilgi sahibi olursunuz. Açıklamada bulabilirsiniz linkini. Gelelim son maddemize arkadaşlar, sekizinci madde. Hocalarla alakalı yanlış beklentileriniz olabilir. Yani sanıyorsunuz ki, sanıyorsanız ki hocaların hepsi e, Müslümanız nihayetinde, hepimiz aşağı yukarı aynı şeyleri diyeceğiz diyorsanız <laughs> tabii he, hepimiz Müslümanız elhamdülillah ama neyi nasıl söylediğimiz bazen değişebiliyor. Yani gerçekten kendi görüşlerini, kendi alanlarındaki bilgilerini daha farklı aktaran hocalarla karşılaşacaksınız muhtemelen. Ki ben Yıldırım Beyazıt İslami İlimler ve Marmara İlahiyat Eğitim Sistemlerini tecrübe ettim. İkisinde de böyle gerçi güzel ve karmaşık, kaotik anılarım var. Yine de ikisi de böyle kötü okullar değil ki, hatta en iyi okullardan diyebiliriz ilahiyatlar arasında. Böyle olmalarına rağmen ikisinde de birbiriyle çelişen hocalar, birbirinin arkasından farklı düşünen hocalar, bunlar dedikodu yapıyorlar demiyorum bu arada.
E, görüşü farklı ifade ettiğinde anlıyorsun hocanın iki zıt görüşte olduğunu. Dolayısıyla hocalarınızın hepsinin aynı görüşte olmasını beklemeyin. Eğer bir cemaate mensupsanız, cemaat, tarikat ya da bir e, vakıf her neyse, böyle bir bağlılığınız, aidiyetiniz varsa muhtemelen doğruları aynı üslupla söyleyen kişilerle muhatap olmuşsunuzdur. Sizin için doğrular daha keskin olabilir. Ama İlahiyat Fakültesine gittiğinizde hem hocalarda hem öğrencilerde hem de anlatılanlarda göreceksiniz ki böyle değil. Gidin, tecrübe edin. Bunları tavsiye ederim ama kolay olacağını düşünüyorsanız düşünmeyin. Herkesin aynı olacağını düşünüyorsanız büyük yanılgıya düşersiniz. İlahiyat okumak bunlar demek değil. Bu beklentilere sahipseniz muhtemel ki hayal kırıklığına uğrayacaksınız. İnsanlara bakıp ulan bunlar nasıl Müslüman diyeceksiniz ki ilahiyat fakültelerinin favori cümlelerindendir. Bu nasıl Müslüman? <laughs> Hani biz de kendi aramızda espriden de olsa hani kendimizi böyle küçük ufak ufak yargılarız. Evet dostlarım, sekiz maddeyle sizlere ilahiyatın ne olmadığını, nasıl beklentilerle gidilmemesi gerektiğini anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Biz Müslümanlar bir şeyi tanımak ve tanımlamak için önce o şeyin ne olmadığını öğrenmeyi kelime-i tevhidden biliyoruz biliyorsunuz ki. La ilahe illallah. Yani önce başka ilahların varlığını reddedip sonra tek ilahın Allah olduğunu söylüyoruz. Dolayısıyla ilahiyat okumak isteyenler için de önce ilahiyatın ne olmadığını bilin. Sonra ilahiyat okumanın ne olduğunu zaten daha kolay anlayacaksınızdır. Ki ben de kendi eğitim hayatım serilerine devam ettiğimde size Marmara İlahiyat ve İlahiyat eğitimine dair daha detaylı bilgi vereceğim inşallah. İnşallah sizlere de faydası olmuştur dostlarım. İnşallah keyif alarak dinlemişsinizdir. Hatam olduysa affola. Kendi nacizane tecrübelerimden yola çıkarak sizlere tavsiye verdim. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur. Bu videoya özel de sizleri alim ve vahid olan Allah'a emanet ederek diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Sağlık, her, sağlık. Her şeyin başı sağlık.